Merhaba arkadaşlar. Konumuz Kastil sabunu nedir? Kısaca sabunun yapısından ve e, kısa bir tarihinden bahsetmek istiyorum. Fazla vaktinizi almadan. Sabun organik bir tuzdur arkadaşlar. Sabun molekülü e, teknik olarak. Yağ asitlerinin sodyum veya potasyum tuzlarıdır. Sodyum tuzları kalıp sabunları verirken potasyum tuzları jel sabunları, yani Arap sabunu dediğimiz sabunları verir. Aynı zamanda sıvı sabunlar da yağ asitlerinin potasyum tuzlarıdır arkadaşlar. Piyasada satılan deterjan türevi e, sabun benzeri malzemelerle alakası yoktur bunun. Sabunlar belki de tarihin ilk yüzeyaktif temizlik maddeleridir. Aynı zamanda tarihin değişik dönemlerinde kimi zaman değiş tokuş aracı olarak kullanılırken kimi zaman da ilaç olarak kullanılmışlardır. Sabun tarifini ilk kez milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda rastlanılmıştır. Odun küllerinin kaynatıldığı suya yavaşça yağ ilavesinden bahseder. Çok eskilerden beri Orta Doğu Levant bölgesinde Halep sabunları yapılmaktaydı. E, bu bölgede defne ve zeytin ağacı bol bulunur arkadaşlar. Bu yüzden defne ve zeytinyağı karıştırılarak sabunlar üretilirdi ve bunlar yeşile bakmaktaydı renk olarak. İşte e, konumuz olan Kastil sabunlarının temeli bahsettiğim Halep sabunlarına dayanır. Şu şekilde dayanır. Haçlılar Avrupa'ya dönerken Halep sabunlarını ve tariflerini de yanlarında götürdüler. İspanya'nın Kastilya bölgesi ile İtalya'nın ve Avrupa'nın değişik bölgelerinde sabun yapılmaya başlandı böylece. Ama Kastilya'da üretilen sabunlar bunların hepsini geçti ve daha yaygın bir hale geldi. Ve bu yüzden e, üretilen sabun da Kastil sabunu ya da Kastilya sabunu olarak adlandırılmaya başladı. İşte arkadaşlar, bu bahsettiğimiz sabunun adının Kastil sabunu olması e, teknik özelliğinden ziyade üretildiği yerin adını almasından kaynaklanıyor. Bu Kastilya bölgesinde defne bulunmadığı için, zeytin de çok bulunduğu için sadece zeytinyağı ile beyaz renkli ve sert sabunlar elde ettiler ve bu sabunlar çok tutuldu. Yani Kastilya sabununun sırrı zeytinyağıyla, yani yüzde yüz zeytinyağıyla e, yapılan sabun olmasıdır arkadaşlar. Kesinlikle hayvansal yağ içermez. Yani arkadaşlar, Kastil sabunu dediğimiz sabun sadece zeytinyağı kullanılarak yapılmış sabundur. Adını da üretildiği bölgeden almış olan sabundur. E bu açıdan baktığımız zaman bizim Ege ve Akdeniz bölgelerimizde yapılan zeytinyağı sabunları da bir bakıma Kastilya sabunudur. Zeytinyağını sodyum hidroksitle muamele ederek bu şekilde katı Kastilya sabunu elde edersiniz. Potasyum hidroksitle zeytinyağını muamele ederseniz Bu şekilde jel yani Arap sabunu elde edersiniz. Yine aynı zamanda bu jel formundaki sabunu uygun koşullarda suyla seyreltirseniz, uygun miktarda suyla seyreltirseniz sıvı Kastilya sabununu elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Hani Kastilya sabunun sırrı budur. Sadece yüzde yüz zeytinyağı kullanılarak yapılmış sabun olması. Şimdi ufak bir uygulamamız var. Dilerseniz ona geçelim. Arkadaşlar uygulamaya geçmeden önce reçeteyi oluşturuyorum. Katı kastil sabunu yapıyoruz. Yağımız zeytinyağı yedi yüz elli gram alalım. Şimdi reçetemizi yedi yüz elli gram zeytinyağı üzerine kuracağız. Şimdi reçeteyi tam tersi kostik üzerinden de kurabilirsiniz. Bunlar matematiksel işlemlerdir. İleride reçetelerin nasıl kurulduğu, hesaplamaların nasıl yapıldığı ile ilgili daha detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. yedi yüz elli gram zeytinyağı üzerine hesaplamalarımıza şöyle devam edeceğiz. Arkadaşlar yağın karşısına kostik koymamız lazım. Katı sabun için sodyum hidroksit koymamız lazım. Bunun için kimyasal reaksiyon denklemini yazıp hesaplama yapabiliriz. Ya da e, yağların sabunlaşma sayısı denen değerleri vardır. Sabunlaşma sayısını kullanabiliriz. Sabunlaşma sayısı her yağ için değişen, e, her cins yağ için değişen, e, bir gram yağ sabunlaştırmak için gereken sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit miktarıdır arkadaşlar. Zeytinyağının sabunlaşma sayısı, şuraya sabunlaşma sayısı diyelim. sıfır virgül yüz otuz beş gram sodyum hidroksit bölü bir gram zeytinyağı. Kostik miktarını şu sabunlaşma sayısıyla yağın gramajını çarparak buluyoruz. E, kütle sodyum hidroksit diyelim. O da eşittir yüz bir nokta yirmi beş gram. Kullanacağım terazi bir grama hassas, virgülden sonraki basamakları göstermiyor. Ben bunu yüz bir gram sodyum hidroksit olarak alacağım. E, su miktarında yağın yüzde otuz sekizi kadar alacağım. Su eşittir yedi yüz elli gram çarpı sıfır otuz sekiz sıfır virgül otuz sekiz, o da eşittir iki yüz seksen beş gram. Arkadaşlar reçetemiz hazır. Zeytinyağımız yedi yüz elli gram. Su diyelim, suyumuz iki yüz seksen beş gram. Ee, sodyum hidroksit miktarımız yüz bir gram. Reçetemiz hazır. Burada soğuk proses uygulayarak sabun yapacağım.
Evet, reçetemizi hazırladık. İşleme, yani sabun sentezine başlıyoruz arkadaşlar. Kastil sabunu yapacağımız için zeytinyağı kullanacağız. Ee, sadece zeytinyağından yapılan sabun dedik. Malzemelerimizi daha önceden hazırladık. Kostiğimiz hazır, suyumuz hazır, yağımız hazır. Ee, reaksiyonu yapacağımız kap, blenderımız bir kenarda hazır bekliyor. Terazimiz hazır. Arkadaşlar, e, sabun imalatı kimyasal reaksiyona dayandığı için miktarları ağırlık olarak tartmalıyız. Bu yüzden terazi kullanmamız şart. Evet, yedi yüz elli grama yaklaştık. E, yedi yüz elli bir gram. Hani bir gram sapmanın o kadar önemi yok. Reaksiyon bunu tolere eder. Suyumuzu tartarak devam ediyoruz ikinci adımda. iki yüz seksen beş gram su. Arkadaşlar, su reaktif malzeme değil. Hani beş on gramlık sapmalar bunda da herhangi bir sıkıntıya neden olmaz. Kostiğimizi tartıyoruz. Kostiğimiz de yüz bir gram olacak. Buradaki kullandığım kostik payet kostik. Yani bu şekil tamamen fiziki bir özelliktir. E, malzemenin içeriğini değiştirmez. Marketlerde satılan lavabo açıcı olarak adlandırılan kostik de sodyum hidroksittir. Ama o genelde boncuk kostiktir. Yani şekli yuvarlak olduğu için boncuğa benzetilir. Bu yüzden boncuk kostik denir. Bunun şekli de daha yassıdır. Payet kostik denir buna. E, potasyum hidroksitler de genelde bu şekilde olur. Hani bunların hepsi katı olan kostiklerle ilgili. Evet, yüz bir gram kostiğimizi de tarttık. Kostiğimiz dediğimiz gibi sodyum hidroksit. Çünkü potasyum hidroksitle yaparsak jel sabun ya da Arap sabunu elde ediyoruz. Şimdi güvenlik açısından kostiği yavaşça suyun içine ilave etmemiz gerekiyor. Kostik suyun içinde yüksek ısı, e, çıkararak çözünür arkadaşlar. Ve suyu kaynama noktasına kadar, hemen hemen kaynama noktasına kadar ısıtabilir. Aniden koyup, e, aniden boşaltırsak, e, sıçramalara neden olabilir. Bu da cildimizin herhangi bir yerine temas ederse, e, yanık yaralanmalarına neden olabilir. E, tahriş edebilir.
Bu yüzden eldivensiz, önlüksüz, e, özellikle de koruyucu gözlüksüz çalışmaya başlamayın arkadaşlar. E, kişisel koruyucu ekipmanlarınızı kullanın. Ve yine bu çıkan yüksek ısı nedeniyle buharlaşma olur. Çıkan buharı da solumayın arkadaşlar. Bir aspiratör altında ya da mümkünse açık havada yaparsanız iyi olur çalışmayı, ya da iyi havalandırılan bir ortamda çalışmanız sağlığınız açısından önemlidir. Çünkü bunlar ağır kimyasallar. Evet, dediğimiz gibi kostik çözeltimizin sıcaklığı aşağı yukarı seksen derecelere yaklaşmış. Aynı şekilde yağımızı da ölçüyoruz. Bu yağımız da yirmi bir nokta iki derece. Arkadaşlar, her ikisinin sıcaklığını da otuz beş derece civarlarına getirmemiz lazım. Yağ mikrodalga fırında ısıttım. İşte yaklaşık otuz üç derecelerde yeterli. Kostiği de balkonda bir miktar beklettim. Yani bir süre beklettim. Kostiğimizin sıcaklığını da işte otuz otuz beş derece arasına getirdim. Hani burada yağla kostiğin sıcaklığı birbirine ne kadar yakın olursa çalışmamız o kadar e, güzel sonuç verir. Kostik çözeltisini yavaşça yağımızın içine ilave ediyoruz. İlave ederken de yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bir müddet yavaş yavaş karıştırın. Hani biraz emülsiyon oluşana kadar aniden karıştırırsanız e, çok sıçrama yapabilir. Emülsiyon haline geldikten sonra artık blender motorunu çalıştırarak karıştırma işlemine devam ediyoruz. Buradaki karıştırma işlemimiz arkadaşlar yirmi ila otuz dakika arasında sürecektir. Şu anda gördüğünüz gibi gayet akışkan ama karıştırma işleminin sonuna doğru puding kıvamına doğru, yani muhallebi kıvamına doğru geçecek bu. O noktada kalıbımızı alacağız. Bu üretim süreci soğuk proses olduğu için yağ ve kostik çözeltisinin sıcaklıkları otuz otuz beş derece civarında birbirlerine çok yakın olduğu zaman özellikle kalıplama aşamasında çok iyi sonuç alıyoruz arkadaşlar. Karıştırmamız homojen oluyor. Yaptığımız sabun daha düzgün oluyor. Ama kostik çözeltisini sıcak da kullanabilirsiniz.
Bunu kendinize güveniyorsanız yapın. Sıcak kostik ani sabunlaşmaya neden olabilir, ani katılaşmaya neden olabilir. Yani bir anda katı hale geçer. Hem kalıplamada çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ee, ayrıca karışımınız yeterli homojenliğe ulaşamadığı için, e, düzgün sabunu da elde edemeyebilirsiniz. Biraz riski vardır onun. Yani sıcak kostik kullanmanın. Evet arkadaşlar. Şimdi, e, şuna baktım az önce. Blender'ı kaldırdığım zaman uç kısmına, e, tutunamıyorsa bu sabun karışımımız, öyle diyelim, karıştırmaya ihtiyacımız var. Hani muhallebi kıvamına gel, geldikçe blender'ın uç kısmına sarmaya başlayacak. Zaten, e, kabın kenarlarından da fark edebilirsiniz. Kabın kenarlarına da sarmaya başlayacak. Akışkanlığı, e, gayet düşecek. Yani bildiğiniz, e, muhallebi kıvamına benzeyecek kıvamı. Bunun için işte yirmi otuz dakika karıştırmamız yeterli ama tabii yağın yapısına göre bu süre uzayabilir arkadaşlar. Onu baştan uyarayım. Hani zeytinyağı ne kadar zeytinyağı da olsa, yani şunu söylemek istiyorum. Hani A bölgesinin zeytinyağı ile B bölgesinin zeytinyağı ufak da olsa farklılıklar arz edebilir. Hani yağ dediğimiz malzemenin moleküler yapısı sabit değil. Yağ molekülü yağ asitlerinin gliserinle birleşerek oluşturduğu moleküldür. Ve, e, içerdikleri yağ, içerdikleri yağ asitlerinin oranları değişebilir. Evet arkadaşlar, blenderımıza sarmaya başladı. Yani yavaş yavaş istediğimiz kıvama geldik. Tedbiren biraz daha karıştıralım. Ama bu noktalar kritik. Hani bir anda katılaşabilir de, özellikle yaz mevsiminden bahsediyorum. Ortam da sıcak olduğu için, e, sabunlaşma bir anda kendini ileriye atabiliyor. Bu sefer kalıbı almakta çok büyük güçlük yaşarsınız. Yani bu kıvam iyi. Sıçramış olan parçacıklar vardı. Onları da temizliyorum. Kalıp olarak, e, bu pastanelerde görmüşsünüzdür. E, ufak, e, tatlı kaplarını kullanıyorum. Yuvarlak formda, e, şekilde sabun yapmak istedim. Bu Kastil sabunlarım yuvarlak olsun.
Kıvamımız gayet iyi arkadaşlar. Yani bundan daha koyu olursa zaten kalıbı almakta biraz güçlük yaşayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi akışı gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bu sabunumuzu kalıplara döküyoruz. Kalıplara döktükten sonra e, hava boşluğunu almak için yani bir miktar sallayabilirsiniz. Sonra yüzeyini düzeltip sertleşmeleri için bekleteceğiz. Bunun için de e, tozlanmayacak şekilde üzerini uygun bir örtüyle örtebilirsiniz arkadaşlar. Sabunlarımızın sertleşmesi için oda sıcaklığı yeterli. Ama e, bulundukları ortamın kuru olmasına, yani rutubetsiz olmasına dikkat edin. Rutubet e, sertleşmeye engel olur. Şimdi bu kalıptaki e, sabunlarımız yumuşak ya, yani akışkan hala. Sertleşme olayı e, sadece suyun buharlaşması olayı değil. Şu anda bu kapların içinde sabunlaşma reaksiyonu devam ediyor arkadaşlar. Yani sodyum hidroksit önce yağın yapısını kırıp ondan sonra yağ asitleriyle birleşmeye devam ediyor. Sabun molekülleri oluşturmaya devam ediyor. Bu reaksiyon ilerledikçe sertleşecek. Ama e, soğuk prosesin şöyle de bir avantajı var. Gliserin sabunumuzun içinde kalacak arkadaşlar. Yani özellikle nemlendirme e, özelliği güçlü bir madde gliserin. Aynı yağdan gelen gliserin olduğu için de doğal gliserin sabunumuzun içinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi kostik miktarını da hesaplayarak attığımız için fazla kostik de yok. Şimdi arkadaşlar iki üç gün beklettim. Aslında bu üçüncü günün sonunda tamamen sertleşti sabunlarım. Bunları kalıplardan çıkartıyorum. Bunları kalıplardan çıkarttıktan sonra kullanmaya başlamadan önce yirmi beş gün, otuz gün yine kuru bir ortamda bekleteceğim.
Amaç bir önceki aşamada söylediğim gibi reaksiyonun tamamlanması arkadaşlar. Boşta sodyum hidroksit kalmaması, yağ asidi kalmaması. Zaten e, ilk hamur halindeyken pH'ini ölçerseniz on iki civarlarını görürsünüz. Şu aşamada on civarlarındadır. E, yirmi sekiz gün, yani ortalama yirmi sekiz gün dedim, yirmi beş ila otuz gün beklettikten sonra pH'i yedi ile dokuz arasına girer bunun. Yani, e, kostik hesabını düzgün yapıp, düzgün tartıp, karıştırmayı düzgün yaparsak bu şekilde olur. Yani pH da dengeye girer, nemi de dengeye girer. Ürünümüz kullanıma hazır hale gelir. Yani, e, doğal olarak yapılan sabunların bekletilmesinde, kullanılmadan önce bekletilmesindeki amaç budur arkadaşlar. Evet, sabunlarımızı kalıplardan çıkarttık. E, gayet güzel bir çalışma oldu. Rengi krem rengi. Hani bu, e, durdukça, zaman geçtikçe biraz daha beyazlayabilir. Bir de şuna bakmak istiyorum. yedi yüz elli gram yağımızdan aşağı yukarı ne kadar sabun elde etmişiz. Ona bakacağım biraz sonra. Biraz yumuşak olduğu için kalıptan çıkarken, e, kenarları zedelendi ama o kadar önemli değil o. Evet arkadaşlar, kalıplarımı tek tek tartıyorum. Gördüğünüz gibi yüz altmış altı gram. İkinci kalıp, üçüncü kalıp, dört, beş ve altıncı kalıbı da koyduktan sonra dokuz yüz doksan altı, yaklaşık bir kilo sabun elde etmişim. yedi yüz elli gram yağdan. yüz bir gram kostik, sekiz yüz elli bir gram, yüz elli gram da nem vardır içinde. Yani bekledikçe biraz daha hafifleyebilir sabunlarımız. Evet arkadaşlar, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.